Ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Yanımızda Mirza var, bir de Ömer Kaan var. Merhaba herkese.
Dakika.
Ömer Kaan beni alır mısın?
Aldım alacağım.
Ya da Mirza alsın beni, Mirza.
Yayını durdurdum kanka ben.
He he. Tabi tabi. Tabi tabi. Tabi.
Öyle zannet.
Yo, yayına devam ediyor ki.
Ya bana... Gel hadi gel ya gel. Ya gelsene.
Geliyorum. Arabayla değilim ki. Mirza.
Gel sen de gel hadi gel.
Bana gelin o zaman, arkanızdayım. Dur araba çalıp geleyim.
Sen araba çalana kadar biz senin yanında olacağız.
Aa bak bu da 4 kişilikmiş, hem de güzel. 4 kişilikmiş hem de. Zaten 3 kişiyiz. Gelin gelin benim arabaya gelin. <laughs> Sizin araba birer tombul. Gençler! Gençler binin.
Sık rüzgara sık sık.
Neden?
Hiç kimse birbirine sıkmasın. Tamam hadi gel. Lan ne yapıyorsun orada?
Ömer Kaan'ı sevmedim ben. Mirza ile birlikte oynuyoruz ya. Mirza'yı daha çok seviyorum. Genelde Mirza ile birlikte oynuyoruz biz.
Gerçek. Ya Ömerkan boş ver sen şunu ya. Geliyorum seni alıyorum.
Sen kimi alıyorsun lan? He, sen kimi alıyorsun? Sen kim?
Ya boş ver orada sıkamaz artık.
Sen kimi alıyorsun lan?
Gel hadi gel gel. Rüzgar gelecek.
Oha, o ne biçim girişti lan? Hey! Ya yapma ya. Bana el bombası atıyor ya. Yok gazmış. En azından gazmış, bomba zannettim.
Ya benim Ömerkan.
<laughs> Oğlum o... Deniz mi lan?
Ömerkan. Efendim.
Hey!
Sen gel bak kanka banka soyalım, market soyalım. Gel sen rüzgarı boş ver ya. Hadi gel.
Abi tamam ya. Ben de sizinle olacağım. Ben de sizinle olmak istiyorum. Tamam Mirza.
O zaman herkese.
Tamam sıkmayacağım.
Benim mermim yok ya.
Mirza sen araba çal gel. Alamam ben seni.
Ya
Araba çal gel sen.
o parayı ben alacağım tamam mı kankalar? Bak çok lazım bana şu an para.
Tamam mı?
Tamam.
Sen bütün parayı nereye harcadın? Lan silahları harcıyorum ben de. Mermilere falan harcıyorum. Ne yapayım?
Oh la. Ben niye burada duruyorum ki? Neden araba çalmıyorum Allah aşkına ya?
Ya gel benim, ben seni alacağım, bekle gel.
O gelen sen misin Mirza?
Evet benim. Gel hadi gel gel gel.
Bakayım arabanın tipine. Güzel değil, sen bana gel.
Yok ya.
Kartele gel, kartele.
Lan bana sıkacaklar ya. Hadi gelin.
Öl öl. Canımın da değer. Oh oh.
Ölmeyeceğim lan.
He he, tabi tabi.
Göreceksin sen, göreceksin.
Ya oğlum bir de şu polisler gelmese. Oo, pompalıyla öldüm lan.
Bana ölecek dedi. Kendisi öldü arkadaşlar gördüğünüz gibi.
<laughs> Selamünaleyküm. Altımdasın hemen. Ne yapıyorsun? <laughs> Dur be. Nasıl yapıyor lan o?
Ne yaptın?
Beni alır mısınız?
<laughs> Roket atar attım altına hemen. Alta hemen roket atar attım ve öldürdüm. <laughs>
Atakan gel, boş ver sen şunu ya. Gel gel.
Sen ne gidelim.
Gel hadi gel ya.
Rüzgar zıplama oğlum ya.
Hey. Sen kime vuruyorsun lan? Ya oğlum ateş edemiyorum ya. <laughs> Sen kime ateş ediyorsun? <laughs> Abi vurarak öldürdün.
Silahsız da öldürürüm, anladın mı beni?
İmza market çarptı
Ben de geleceğim.
Gel beni al ya, gel beni.
Ben de geleceğim.
Şş, bana bak bana. Bir daha zıplarsam fiş çekeceğim ama.
Ya neredesiniz? Siz kendiniz gidin, bir şey yapamam.
Düzgün düzgün oynasana oğlum.
Ya kanka benim bütün marketler yapılı lütfen.
Bütün marketler yapılırsa o zaman neden şey yapılıyor?
Ya kanka gel beni al ya.
Tamam.
Hayır.
Orada kal, doluyor.
Ya sana ne, o benim arkadaşım, Allah Allah.
Geliyor.
Oradaki kim lan? Mirza'ya bak, T nerede?
Sizden yok.
Gelin hadi gelin ya.
Ömer Kaan selamünaleyküm. Gel gel götüreyim ben. Gel.
Yok hayır, ben Mirza'yı alacağım.
Ya.
Ya siz bir şey dinlemiyorsunuz mu ya?
Ha sen sıkarken iyiydi ama.
Mirza'yı hiç hareket etmedin değil mi?
Evet ediyorum şu an.
O zaman neden ben Rüzgar sen şeyi alsana.
Neye?
Sen Mirza'yı alsana.
Gel. Tamam.
Sen Mirza'yı al.
Yürüyerek gelme ama. Yürüyerek gel. Yok ben geldim kanka, ben geldim.
Abi canım %10 ne? Bir gözükse canım kaç oldu? Bak gençler vallahi hiçbirinize vurmayacağım. Hiçbirinize vurmayacağım.
Tamam bekleyin ya, bekleyin ya.
Siz... Abi herkes motorlu olsun. Mirza sen bana gel. Mirza sen bana gel.
Ben işaretledim.
Geliyorum. Hadi bin bin.
Gençler durun ya. Motor bende dur. Sen ona bin. Ben tek motorluydum.
Ya
O motor gitti ya.
ben öldüm bile Mirza, hiç yardımcı olmuyorsun Mirza. Gel yolunu Mirza.
Ha sen yardım ediyorsun sanki.
Ben sana işaretledim ya, sen farkında değilsin belki.
Siz bana hava atın.
Hadi bin şuraya. Bin.
Motor nerede?
Ya motora ihtiyaç.
Motoru ben kaçırdım he.
Nereye gitti ki?
Sana ne? Artık asla benim motorumu süremeyeceksin.
He, sanki senin de.
Gel beni yakala hadi.
Bak ben işaretliyorum onu.
Ettim. Ben işaretledim bile. Ya sen işaretleme işte.
Markete ilk önce giden kazanır. Hadi Ömer Kaan. Ya Ömer Kaan in şundan ya. İn şundan. Güzel sürmüyorsun sen.
Ya bin şuna.
İn.
Bin. Bin.
Ya in diyoruz in.
Neden? Ya
İlk önce giden kazanır.
ya artık şey yapma ama.
İn diyorsak in işte ya.
Bir kere öldürmüşüm. Ama hep şey yapıyor.
Ama in diyorsak in işte. Motoru yakalayacağım ula.
Ya motor atıyor ya. Hep sıkıcı şey Yok.
Atamıyorsun ki. Aa benim sıfır param varmış lan.
Ben bir tane banka soyuyorum bile.
Ne ara gittin ya?
İlk giden kazanır.
Ben gittim ki bankaya siz uğraşırken.
Aynı yere gittiniz. Aynı yere gittiniz mi?
Ya.
Kaçıyorum.
Ne yapıyorsun? Oyun oynuyoruz ya.
Geliyorum Ömer.
Ulan polisler.
Sen beni takip etme. Ben motoru aldım bile.
Valla.
Onun altı kırılmış da olsun yapayım.
Ben de motor aldım.
Falan. Sen mi ettin bunu böyle parça?
Ulan be. Gençler bana motor lazım ya.
Mirza neredesin sen?
Gel sen.
Motor!
Markette kal markette.
Markette kalamam.
Ben de geliyorum.
O zaman ben markette soyacağım.
İkimiz motorluyuz ha. Ben geliyorum yanına.
Bana bir motor.
Ben de motorluyum.
Ben de.
Belli mi?
Ben diyorum niye bu kadar hızlı Mirza? Motorun yüzündenmiş. Hey. Gençler etrafınızda hep polis neden? Çünkü ben polisten kaçıyorum.
Benim polisler gitti.
Gel.
Benimkiler gitmedi. Mirza o ne biçim motor, öyle hız mı olur?
Benim hızım çok iyi kanka.
Ben bayağı hızlı gidiyorum.
Ben Ömer Kaan'a yetiştim bile. Arkasındayım hemen.
Aa aynen.
Ömer Kaan çın, ben seni geçtim.
Hadi şunu soy. Ben soydum onu.
Benim param çok az.
Benimkisi sıfır.
Kanka benim hakkım ya. Ben aldım. Ben ilk önce.
Tamam.
Siz başkasınız.
Rüzgar niye zıplıyorsun Rüzgar?
<laughs> Zıplamadım ki mi?
Rüzgar. Nasıl? Oğlum sesin bana geliyor. Nasıl zıplamadın? Bak çekeceğim fişen sonunda. Bak.
Yo!
Kanka.
Rüzgar niye zıplıyorsun?
Niye?
Rüzgar.
<laughs>
Oğlum hala zıplıyorsun.
Hı.
Hala zıplıyorsun.
Tamam zıplamayacağım ya.
Zıplama oğlum. Düzgün otursana, alt tarafı düğmeye basıyorsun.
Tamam. <laughs>
Ya
Para nerede la? Para nerede?
tam param gitmedi ki, ne oldu? Bana vurmaya mı çalıştın?
Para nerede la?
Rüzgar seni bitirdim şimdi ya.
Gel gel gel.
Buyur.
Mirza benim işaretlediğim yere gidelim, tamam mı?
Tamam, siyahlı bir yere gidelim de şu rüzgardan hırsımı alacağım ilk önce.
Hii. Ba bensiz bir yere gidiyorlar. He? Demek bensiz bir yere gidiyorsunuz ha? Ben de geliyorum ki. Hihihi. Ba arkamdan geliyorlar çakallar. Siz kimin arkasından geliyorsunuz lan? Aa, polis arabasıyla bir de.
Mirza benim dediğim yere gitmiyorsun ama Mirza.
Selam.
Ulan seni. Yo seni.
Gel hadi gel Ömer Kaan gel.
Siz bekleyin ya, siz bekleyin.
Mirza beni takip etsene Mirza.
Ya olmaz şu an.
Hayır o öldürmedi beni.
<laughs>
Hayır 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 istemiyorum.
Mirza,
Ha.
eğer Rüzgar olacaksa Ömer Kağan çıkıyor. Rüzgar'ı ya çıkart şuradan, sadece ikiniz oynayın ya da Ömer Kağan çıkıyor, haberin olsun. Ya da Rüzgar'a söyleyin doğru düzgün oynasın, kimseyi öldürmesin.
Niye?
Rüzgar beni kaç kere öldürmüş biliyor musun?
Evet ya, rüzgar gıcıklık yapıyor.
Mirza bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Mirza gel. Mirza arabaya gel.
Mirza bir şey söyleyebilir miyim?
Ne oldu?
O beni kaç kere öldürmüş biliyor musun?
Biliyorum, ben onu alacağım, hırsını alacağım bir gün.
Rüzgar beni 12 kere öldürmüş. Onu bir kere öldürmüş.
Neredesin lan? Lan oğlum.
Ne sıkıyor?
Ba. Ba bir de dövüyor ya. Bir de dövüyor ya.
Aa, canıma değsin.
Ah canıma da değsin, sen öldün ama. Oh oh.
Aa, Ömer Kaan'ın abisine söyle mi görürsün abisi?
Rüzgar, Mirza bak takım olalım tamam mı? Hiç kimseyi öldürmeyelim.
Tamam tamam tamam.
Rüzgar hep beni öldürüyor. Benim zaten hiçbir mermi şeyim yok. Sadece tabanca mermi.
Ben Rüzgar'ı öldüreceğim kanka. Ben öldüreceğim.
Hayır öldürme, hiç kimse öldürmeyecek.
Şu silahçıya geleyim bir. Hayır, ben artık kızdım ona ya. Çok
Ya hiç kimse birbirini öldürmeyecek.
Tamam gel o zaman Ömer.
Tamam.
Ömer Kaan gel.
Niye giremiyorum silahçıya?
Rüzgar benim Yere gidelim, oraya soyalım, tamam mı?
Ha. Tamam.
Kanka gelsenize bir benim yanıma, bir şey söyleyeceğim size ya.
He he, çok söylersin, öldüreceksin beni.
Ya kapı açılmıyor kapı.
Hangi kapı?
Şurası.
Aa.
Biz gelmeyeceğiz ki.
Ya gel Ömerkan ya.
Geleceğiz geleceğiz.
Rüzgarı boş ver sen ya.
Geleceğiz. Ben bir tane bankayı soymaya gidiyorum, geleceğiz. Bir tane banka var.
Bir de iki tane he.
Ha. Ben seni sen soyarsın. Ben sana ben soyarım.
İşaretlerin yeri ben soyacağım.
Tamam, diğerini ben soyarım diyor. Bak böyle köpek Rüzgar, sen böyle seviyor musun böyle?
Vallahi sevdim, sevdim.
Hani böyle titriyor ya. Bak
Hadi gelin kanka ya. Üf, yemin ederim ya. Üf.
tamam. Bir dakika geleceğiz ama biz daha bir tane banka soyacağız.
Evet, iki tane hatta. Nereye gidiyorsun ya?
Ben buradan bir tanesini soyayım, sen diğerini soy. Tamam mı?
Tamam.
Senin üstünde bir de benim haritada ne yazıyor biliyor musun?
Benim param var kanka, var. Benim param var.
Kaç paran?
Ya
Rüzgar, senin üstünde ne yazıyor biliyor musun? Benim haritada. Böyle ölümcül bir şey yazıyor. Pompalı gidelim. Evet, pompalı. Pompalı.
Hadi lan.
Evet, pompalı gidelim.
At lan parayı. Gir bakayım şuraya. Eşek.
Ya hayır, ben de soyabiliyorum. Aa, neden?
Oo! Ne aldım lan ben? 54 tane varmış.
Ben de para veriyorum.
Hey.
Hadi
Vay vay vay.
gidelim. Rüzgar.
Abi.
Rüzgar.
Şu kapı nasıl kapanıyor ya? Kapı nasıl kapanıyor? Kapı kapanmıyor ya. Orada banka vardı, onu patlatacağım. Aa, şuna ne kadar vursam o kadar sınırsız para çıkıyor. Yeah. Paralar nerede?
Beni kurtarsanıza.
Onların sadece...
ben çok güzel bir arabayla geliyor.
Hayır! Ben öldüm.
Evet.
Hayır, Rüzgar öldü.
Geliyorum ben Ömerkan. Hemen geliyorum.
Aa, yayındaymışız lan ben. Arkadaşlar bay bay.